Kende. Ah gülüm, gülüm, gülüm. Ah gül, seni cam ekende görmüşler. Ah gülüm, gülüm.
O zaman şimdi sıra kısma mı geçti
Yok, yok. Yok, sen de döndürdün. Buraya geçti. Ne kısmı?
Hayır, Haydar dayım geçti.
Yerice yollarına bükülür gider gider. Yerice yollarına bükülür gider gider. Sırma saç gerdana dökülür gider, dökülür gider. Hele bir yiğidin yarı güzel olur sana. Hele bir yiğidin yarı güzel olur.